Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize öncelikle kucak dolusu selamlar olsun. Bugünkü gününüz hayırlı uğurlu olsun. Çalışan arkadaşlara da bol kazançlar olsun. Şimdi arkadaşlar, bugünkü haberim size taze bir haberim var. Fransa'dan geliyor gurbetçi arkadaşımıza, kardeşimizin başına ne gelmiş ne bitmiş. Aniden hastalanmış arkadaşımız. Bakın neler olmuş neler bitmiş. Hemen konuya gireceğim. Yalnız konuya girmeden evvel yeni gelen abonelere öncelikle teşekkür ediyorum. Gelen yorumlar için de çok teşekkür ederim. Verilen like'lar için de teşekkür ederim. Ee, tabii ki yorumlarda sorular geliyor arkadaşlar. Bu sorularla ilgili size kısa bir şey söylemek istiyorum. Sonra hemen konuya gireceğim. Ee, bana sorular geliyor. Mesela bir soru geldi. Şöyle söyleyeyim. İsviçre'de bir şirket açmak istiyorum. Neler yapmam lazım? Detaylı bilgi verebilir misiniz? Verebilirim. Yalnız bilmem lazım. İsviçre'de mi oturuyorsunuz? Almanya'dan mı geleceksiniz? Avrupa Birliği'nden mi? Türkiye'den mi? Nereden gelip de şirket açmak istiyorsunuz? Nasıl bir şirket açmak istiyorsunuz? Ee, icabında bütçeniz ne kadar? Bunları bana detaylı yazarsanız ben de size detaylı bilgi verebilirim. Yoksa arkadaşlar detaylı bilgi veremiyorum yani. Benim için de zor oluyor. Ben soracaksın, ben soruyorum, sen cevaplıyorsun, ben soruyorum. Onun için bana baştan kısaca şöyle bir anlatın. Ona göre e, güzel bilgiler, e, doğru bilgiler vereyim size. Şimdi arkadaşlar hiç beklemeden e, konumuza girelim. Bakın e, ne olmuş, ne bitmiş, e, gurbetçi e, kardeşimizin başına ne gelmiş. Fransa'da ölüme terk edilen Trabzonlu gurbetçi için Türkiye uçak kaldırdı. Fransa'da yaşayan kanser hastası gurbetçi ölüme terk edilince çareyi Türkiye'de aramaya karar verdi. Gurbetçi ambulans uçakla Türkiye'ye gönderildi. Bakın neler olmuş, neler bitmiş. Strasbourg'a bağlı Lure yetmiş bölgesinde yaşayan ve kanser teşhisi konulan elli yaşındaki dört çocuk babası Trabzonlu gurbetçi ambulans uçakla Türkiye'ye gönderildi. Yani bu ambulans Fransa'nın uçağı değil arkadaşlar. Türkiye özel olarak uçak gönderiyor Fransa'ya. Ambulans uçağı gönderiyor, özel uçak. O uçakla Türkiye'ye gönderiliyor. Fransa'da gurbetçimize en iyisi ölümü bekleyin demişler. Artı otuz üçe açıklama yapan gurbetçi kardeşi, abimin ağrıları Haziran ayında artınca doktora gittik. Uzun bir tedavi sürecinden sonra doktorlar abime kanser teşhisi koydu. Ama bu süreçte çok yavaş davrandılar. Abim iki kemoterapi tedavisi görünce doktorlar daha ileri gidemeyeceklerini, bünyesinin zayıfladığını ve en iyisi ölümü bekleyin dediler.
İki hafta içinde ambulans uçakla Türkiye'ye gönderildi. Arkadaşlar bu olay olduktan sonra tabii ki kardeşi hemen e, bakıyor e, neler yapabiliriz, neler çare nedir? Bakın e, nasıl hareket etmiş, onu da size açıklıyorum. Abisini sonra ölüme beklemek üzere odaya çıkardıklarını söyleyen gurbetçinin kardeşi, biz de konsolos aracıyla, Fransa'da konsolosluğa başvuruyorlar. Sağlık Bakanlığı'na ulaştık ve yardımcı olacakları haberini aldık. İki hafta içinde de ambulans uçakla Türkiye'ye gönderildi. Yani başkonsolosluğa başvurulduktan sonra iki hafta içerisinde uçak geliyor, gurbetçiyi Türkiye'ye gönderiyorlar. Bu olay olmadan, Türkiye'ye gitmeden e, hasta kardeşimiz, vatandaşımız, gurbetçimiz şöyle bir konuşma yapıyor. Türkiye'ye uçağın kanatları altında gitmek istemiyorum. Arkadaşlar çok acı bir şey. E, zaten gurbete e, uçağın altında gelmiyorsun, uçağın koltuğunda geliyorsun. Tabii Türkiye'ye dönüşte uça- uçağın koltuğunda olsun diye e, biz de bunu e, tabii ki istiyoruz gurbette yaşayanlar. Ama maalesef maalesef e, uçağın altında e, her gün Türkiye'ye giden tabii ki e, cenazelerimiz e, var arkadaşlar. Hepsinin mekanı cennet olsun buradan. Konuya devam ediyorum. Biraz bambaşka oldum bu konuyu size okuyunca. Gurbetçinin son sözleri ise yürek dağladı. Türkiye'ye uçağın kanatları altında gitmek istemiyorum, sağken gitmek istiyorum dedi. Trabzonlu gurbetçinin İstanbul Bakırköy Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Strasbourg Başkonsolosluğu sosyal medya hesabında açıklama yaptı. Görev bölgemizden bir vatandaşımızı tedavisine Türkiye'de devam edilmek üzere T C Sağlık Bakanlığı tarafından temin edilen ambulans uçakla bugün Salzburg'dan ülkemize uğurladık. Vatandaşımıza acil şifalar diliyoruz. Biz de buradan arkadaşımıza, kardeşimize, gurbetçimize acil şifalar diliyoruz. İnşallah çok yakın bir zamanda şifasını şifasına e, uğraşabilir, ulaşabilir arkadaşlar. Bu haberi okurken benim de tüylerim diken diken oldu. İnşallah e, böyle kötü haberleri, e, acı haberleri arkadaşlar almayız, almayız. E, buraya gurbete zaten e, biliyorsunuz çalışmaya geldik. Biraz para kazanmaya geldik. Geri dönme ümidinden e, buralara geldik. Tabii ki herkesin e, kendine göre planları var ama kim ister ki uçağın kanatlarının altında e, Türkiye'ye dönme, geri dönüş yapmak. Şimdi tekrar söylüyorum, arkadaşımıza acil şifalar olsun.
İnşallah e, şifasına uğraşır, ulaşır ve çocuklarına e, yakın bir zamanda geri döner arkadaşlar. Gördünüz, duydunuz, İstanbul'da tedavi altında. Evet, biraz evvelki konuya tekrar dönüyorum. Siz bana bir soru sorarsanız, bana detaylı bilgiler verirseniz ben de tabii ki size detaylı bir dönüş yapabilirim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar söz veremem. Her konunun da eksperti değilim. Ama tabii ki biliyorsunuz Murat Bozdoğan elinden geleni yapıyor ve bugün internet var. Her şeye ulaşabiliyoruz, bulabiliyoruz, araştırabiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Ona göre de e, tabii ki e, buradan İsviçre'den ben de arkadaşlara cevap veriyorum. Biliyor, biliyorsunuz Almancam e, kuvvetli. Ben burada e, ömrümü geçirdim diyebilirim. Almanya'da doğdum. Beni tanımayanlar için, yeni gelen, gelen e, aboneler için ve İsviçre'de kaç sene oldu ya? kırk beş kırk altı seneden beri İsviçre'deyim. E, Almancam kuvvetli, onun için hem Almanca hem Türkçe internetten de araştırmalar yapabiliyorum arkadaşlar. Ve siz de bana detaylı tabii ki sorarsanız ben de size e, detaylı e, dönüşte e, yapabilirim. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Tekrar size hayırlı uğurlu günleriniz olsun. Çalışanlara tekrardan bol kazançlar diliyorum. En sonunda arkadaş bakın, arkadaşlar bakın, en mühimi sıhhat. Gerçekten sıhhat, sıhhatsız hiçbir şey olmuyor. Onun için arkadaşlar sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.